Duyacağız elbette. Mahmut Ekici bu sefer Petek Ören Hanım'a armağan ediyorum diyor. Onu seviyorum diyor. Ve Hasan Kılınç Elbistan'dan. Nostalji Radyo vermediniz. Cimrilik ettiniz. Dinleyemiyordum. Koğuşta dinlemek için ben de girişmiş radyo aldım. Borca parasını kim verecek biliyor musun? Tabii ki sen demiş. <laughs> Veririz Hasan, ne yapalım? Paradan mı korkacağız? Allah Allah. <laughs> Ve Seher Yıldırım yanımdan çok sevdiğim Yasemin ben sana armağan olsun demiş. Aynı zamanda bilmem şaka olduğunu Mehmet Bey, Mehmet Karaçelik elbette şaka bilmiyorum. Bu şarkı sizlere de armağan olsun. Şarkının sırasını değiştirmeyecekmiş yeni sunucumuz. İşte böylesine hoşgörülü, böylesine yayına sahip bir sunucumuz olacak. Şimdi alkışlarımız güçlü olsun. Mustafa Çolakkadı geliyor.
Geçen
İyi akşamlar efendim.
Gel okuyalım bunu beraber.
Evet, şu an.
Bugün 190.
Ama çok mağduruz.
Ne oldu bak, çok tehlikeli bir şeyse söylemeyin yayınımızda. Nasıl mağduriyet?
Yok, çok tehlikeli, çok tehlikeli değil ama sizlerden dolayı yayın yok burada. Daha önceden 101.6'daydı.
Aa, ha,
Çekiyordu. Çok güzel dinliyorduk. 60 kişi hep beraber birbirimize armağan ediyorduk şarkıları. Ama şu anda çekmiyor. Yayın değişti. 98.3'e geçti. Ondan dolayı çekmediği için dinleyemiyoruz. İnternetten, cep telefonundan bir şekilde dinlemeye çalışıyoruz ama radyolarımız iptal.
aa. Bu şeyde bu yeni baraj, Nevruz Barajı'nda mısınız siz?
Evet.
Ha, orada. Tamam, şimdi teknik yönetmenimiz Ali Sami Alıcı notunu alıyor. Gerekli birimlere, yetkililere iletecek. Zaten biz daha önce sizden almıştık bu mesajı. Bu havalardaki ani değişimle zaman zaman böyle şeyler yaşanabiliyor ama kısa sürede düzelecektir.
Evet, evet.
Ümidindeyim.
İnşallah.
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 Kolay gelsin. Oradaki 60 kişi bizi dinliyorlar ve Türkiye'ye bir baraj daha kazandırıyorlar.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bu arada Sümeyye Sena Boran istekte bulunmuş. Ama Sümeyye'cim şimdi bu istek artık sırada var. Mustafa haydi mikrofon sizin. Anons nasıl yapmak istersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Teşekkürler. Öncelikle eşime ve oğlum Abdurrahman'a gelsin. Sıradaki şarkı, sıradaki derken Volkan Konak şarkısı.
Evet.
Ve bütün buradaki çalışma arkadaşlarımıza armağan ederim. Ve beğenen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok iyi oldu. Bu isteğimi, yani dileğimi de dile getirdiğim için, yayına bağlanıp da bu yayın mevzusunu dile getirdiğim için çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Biz de sevindik.
Ve çok da güzel, en azından ben çok teşekkür ederim yani. FT ile Altı Üstü Müzik bu akşam çok süper kısmı benim için çok hoş, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu arada Seher, Yıldırım, Yasemin ve Hasan'a da armağan ediyor, mutluluklar diliyor.
Sağ olun, siz de sağ olun. Teşekkürler.
Haydi bir 20 saniye daha var Mustafa, konuşabilirsiniz. Buyurun.
Bütün değerli arkadaşlara tekrardan teşekkür ederim. Eşim ve oğlum Abdurrahman'a armağan ediyorum.
Bu yarim yarim eşinize tabii.
Ya, evet, Yarim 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 şarkısını eşime armağan ediyorum özellikle.
Yarinizle uzun yıllar mutlu bir şekilde olun. İyi akşamlar, hoşçakalın.
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler, iyi akşamlar.
Sivas Nevruz Barajı, hoşçakalın.
Sevdan ile düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, küllere. Yiyin demir çarık gel ardım sıra, dağlara, yollara, çöllere. Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Sen.